İzleyenler, eğitim alanında Diyanet'in projeleri bitmiyor. Yeni bir projeyle karşı karşıyayız. Laik eğitim sistemine karşı bir proje olarak hayata geçen ÇEDES projesinden sonra Diyanet'ten de tepki çeken bir proje geldi. Diyanet Genç Gönüllüler Çocuk Gönüllülerle Buluşuyor adında yeni bir değerler eğitimi projesi açıkladı. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, Diyanet FETÖ'nün yöntemlerini tekrardan uygulamaya koyarak adeta onun izini takip ediyor dedi.
Sevgili arkadaşlar, basınımızın kıymetli temsilcileri ve değerli yurttaşlarımız, Eğitim İş Sendikası olarak
A K P iktidarı ve Diyanet İşleri Başkanlığı laik ve bilimsel eğitime yönelik darbe vurmaya devam ediyor.
İşleri Başkanlığı elini eğitimden çekmiyor ve asıl amacı olan dinin tarikatlar tarafından sömürü aracı olarak kullanılmasını engellemekle değil, eğitimi dinselleştirmekle, tarikat ve cemaatleri okullara sokmakla ilgileniyor.
Laik eğitim sistemini hedef aldığı gerekçesiyle ÇEDES projesine tepkiler yükselirken Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir hamle daha geldi.
ÇEDES'ten sonra en gerici hamle niteliğinde, Diyanet'in belirlediği lise ve üniversitelilerin ilkokul üçüncü ve dördüncü sınıftaki çocuklarla eşleştirileceği etkinlik adı altında ne olduğu belirsiz faaliyetlerin yapılması planlanıyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı Genç Gönüller, Çocuk Gönüllerle Buluşuyor projesini başlattı. Çalışma kapsamında ilkokul üç ve dördüncü sınıf öğrencilerine yönelik gençlik hizmet mekanları açılacak. Camilerde manevi danışmanlar ve din görevlileri eşliğinde değerler eğitimi verilecek. Öğrencilerin cemaatle öğle namazına katılmaları sağlanacak.
A K P iktidarı döneminde öğretmenlik mesleğinin itibarına yapılan saldırılar hiç bitmedi. Okul, okul olmaktan çıkarıldı, medreseleştirildi. Öğretmenlik mesleğinin itibarı yok edildi. Milli Eğitim Bakanlığı çok faydalı bir faaliyet olan uzmanlar eşliğinde yapılan izciliği okullarda bitirdi. Okullarda izciliği bitirenler şimdi bu projede cami avlusunda çadır kurmaktan bahsediyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgilere göre sömestr tatilinin bitimiyle başlaması planlanan projede Genç Gönüller adı verilen ilkokul öğrencilerine haftalık programlar ve etkinlikler düzenleyecek.
Yetkinlikleri nedir? Formasyonları var mıdır? Pedagoji bilirler mi? Öğretmenlerin yapamadığı neyi yapacaklar? Bu tarz protokoller, projeler öğretmenlik mesleğinin itibarına da hakarettir.
Öncelikle cumartesi veya pazar günü olmak üzere haftada bir gün çocukların ev ödevlerini yapmalarına yardım edecek olan Genç Gönüller, abi ve ablalar daha sonra da haftalık programa göre kamp yapma, cemaatle öğle namazı kılma gibi çeşitli etkinlikler gerçekleştirecek.
Bu protokollerle başka inanç grubuna ait öğrencilerin dolaylı olarak fişlenmesi tehlikesini de barındırmakta. Bu asla kabul edilemez.
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, Diyanet'in yeni uygulamasını FETÖ'nün yöntemine benzetti.
Bu yöntem aslında ilk kez denenmiyor. Aksine Diyanet FETÖ'nün adeta ayak izlerini takip ediyor.
Çünkü adına proje dedikleri bu garabet FETÖ dönemlerinden bildiğimiz abi abla kavramlarının resmiyete kavuşmasından, atanmış abi abla dönemine geçilmesinden başka bir şey değildir.
Diyanet'in Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda öğrenim gören çocukları proje kapsamına alırken bakanlıkla protokol imzalamaması da dikkat çekti.